Eski çizgi dizilerden geriye pek bir şey kalmadı. Haliyle o bizlerin çok sevdiği ikonik karakterler de yitip gitti. Ancak hala daha varlığını sürdürdüğüne inanılan ve bizler sevmeye devam ettikçe yok olmayan karakterler de var. Bunlardan biri Pops. Bundan aylar önce sürekli dizinin asıl hikayesini yaptığımda Pops'ın neden ölmediğini söylemiştim. Gelen yorumlarda ise Pops'ın öldüğü konusunda ciddi bir tartışma oluştu. Ancak bu videoda Pops'ın neden ölmediğini sizlere anlatırken gözden kaçanları ve Cartoon Network'ün kötü adamına biraz değineceğim. İşte bu noktada Pibby adlı yapıma bulaşan virüsün bir benzerini görüyoruz. Eğer Regular Show yani sürekli dizinin asıl hikayesini izlemediysen videolarımdan hemen izlemeni şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü bazı kısımları anlamayabilirsin. Ayrıca kanalıma destek vermek için bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, Discord, Instagram ve TikTok hesaplarını takip edebilirsin. Maddi olarak destek için de katıl butonuna basabilirsin. Kemerleri bağlayın. Hızlı bir yolculuğa çıkacağız. Ben Masalcı Dede. Videoma ve Asıl Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Sürekli dizinin son bölümünde yani Epik Son Savaş'ta Anti-Pops ve Pops kendilerini güneşe doğru attıkları bölümden sonra her şey normale döner. Ancak dizinin son kısmında Pops sürekli dizi adındaki kaseti çıkartır ve çok iyi gösteri diyerek bitirir. Şimdi bu kısma kadar birçok konuyu zaten sizler biliyorsunuz. Ancak bizlerin bilmediği bazı kısımlar var. Şunu söylemem gerekirse insanların bir kısmı Pops'ın öldüğünü savunurken diğer kısmı ise hala daha varlığını sürdürdüğünü düşünen tarafta. Sizlere olabildiğince net anlatmaya çalışacağım. Çünkü bilmediğiniz yerler var. Cartoon Network bazı konularda bizlere dürüst değil. Daha doğrusu yayınlanmayan ve sadece A B D ve Meksika'ya özgü bölümleri olan bir çizgi diziye sahip. Bu çizgi dizinin adı Black Hat yani Kara Şapka. Bu çizgi dizinin yayınlanmamasının nedeni ise aşırı derecede şiddet içermesi ve açıkçası televizyona uygun değil. Bu karakterin özelliği ise tamamıyla saf kötülük olması. Bakın, hani bizim kötü olarak bildiğimiz Antipops, Gob veya Lich'ten daha kötü bir karakterden bahsediyoruz. Bu Kara Şapka kötülerin de kötüsü ve onların patronu. Şimdi bu bilgiyi aklınızda tutun ve Pops'ın ölüp ölmediğini veya o olaylardan sonra neler olduğunu anlatayım. Sizler olayı yanlış anlayabileceğinizi düşünerek biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz daimi epik son savaşta Anti-Pops ve Pops ne zaman son anda yumruklarını çarpıştırsa evren sıfırlanır ve her şey en başa döner. Yani on dört milyar yıllık evren sıfır tarihinden yeniden oluşur.
Bu evrenin sürekli kendisini tekrar etmesi, çizgi dizinin isminden de anlayacağınız gibi sürekli bir dizi halinde gerçekleşmesi. Ancak bakın tekrar ve tekrar söylüyorum. Pops ve Anti-Pops güneşe atladıktan sonra evren sıfırlanmadı. Evren en başa gidip gelecekte yine epik son savaş yaşanmayacak. Çünkü son bölümlere doğru hatırlarsanız kahin farklılık gerek dediğinde bir farklılık yaşandı. Öncekilerde hep son kısımda yumrukların çarpışması ile biterken bu sefer böyle olmamıştı. Pops büyük fedakarlık yaparak sevgiyi kullandı ve kısa sürede olsa Anti-Pops'u durdurup yok olmayı seçti. Ancak evrenleri baştan yaratabilen bir varlık bir güneş ile yok olması beklenemez zaten. Ancak şunu da bilmelisiniz ki Pops'tan bile çok daha güçlü varlıklar var. Neden mi? Şöyle. Anti-Pops yok. Bakıldığında Pops da yok. Ancak o bizi cennet gibi bir yerde izliyor. Tabi bu cümlemden sonra ee Pops cennetteyse Anti-Pops nerede diyecek. Birçok izleyicim Pops'ın öldüğünü zannediyor. Ama Pops ölmedi. Bizim bilmediğimiz bir evrende, hayatta ve sürekli dizinin asıl hikayesinde gerçek kahraman o derken bunu kastediyorum. Bizler bu zamana kadar Pops'ın hayatını ve onun kahraman olduğu bir evreni izledik. Pops cennette bir yerde ama Anti-Pops nerede olabilir ki? İşte bu video daha yeni başlıyor desem yeridir. Çünkü işler çok daha karmaşık bir hale gelecek. Sizlere bu konuyu söylememin sebebi yayınlanmayan bir kısımda Anti-Pops ve Pops'ın kendilerini güneşe doğru atarken aniden bir portal açılması. Ancak burada bazı ayrıntılar var ve bu kısımları da geleceğim. Bu portal açıldıktan sonra kendilerini kötülerin kötüsü bu kara şapkanın huzurunda bulurlar. Burada görüldüğü üzere o dakikalar önce ahkam kesen Anti-Pops korkusundan yerlere kapanıp adeta ona tapıyor. Tabi ölmeyi bekleyen Pops aniden belirmiş bu kara şapkalı adamdan korkar. Anti-Pops merhamet dilerken kara şapkalı adamın küçümser bakışları Anti-Pops'ın görevini yerine getirememesinden kaynaklı hoşnutsuzluğu yansıtıyor. Son kısımda ise Pops'ı güneşe doğru atıyor ve Anti-Pops'ı bir canavar tarafından yendiğini görüyoruz. Şimdi kim oluyor bu siyah şapkalı adam ve sürekli diziyle ne alakası var? İlk öncelikle gizemlerine bakalım. Bazı kesimler bunun uydurma bir video olduğunu söylese de tabii ki de değil. Bu kısımda olan glitchler yani bozulmalara bir bakın. Sizlere tanıdık geldi mi? Peki bu videonun sürekli dizi bittikten hemen sonra atıldığını söylesem, peki bu bozulma neyi anımsatıyor sizlere, hiç fark edebildiniz mi?
İşte bu noktada kırılma gerçekleşiyor. Pibby adlı videonun teori hikayesini sizlere yazmıştım. Eğer o videoyu izlemediyseniz buradaki kartlardan gitmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü Pibby'nin yapımına bulaşan virüs tıpkı burada olduğu gibi, yani siyah şapkalı adamın görüntüsünde olduğu gibi benzer bozulmalara sahip. Bu da akıllardaki bazı soru işaretlerini ortaya çıkartıyor. Acaba Pibby'ye buluşan virüs bu adamdan mı çıktı? Bütün çizgi dizilerin sonunu getiren kişi siyah şapkalı adam mı? Bunlar ihtimal olduğu gibi bu karakteri daha derin tanımak gerek. Siyah şapkalı adam videonun başında dediğim gibi kötülerin de kötüsü. Kendisi yine Cartoon Network evreninde varlığını sürdüren biri. Bir amacı var mı yok mu başka bir videonun konusu. Peki şunu kendinize sormanızı istiyorum. Eğer saf bir kötülük varsa saf bir iyilik de olmalı. Bu doğanın kanunu. Sonuçta Anti-Pops ve Pops evrenin yaratmış olduğu kozmik bir kural. Yani demem o ki eğer saf bir kötülük varsa saf bir iyilik de olmak zorunda. Eğer siyah şapkalı adam en güçlü, en kötü insan ise en iyi ve en saf karakter, işte bu da bir bilmece. Ancak şunu bilmelisiniz. Black Hat bu gizemli olayların sır perdesi ve Cartoon Network'ün sır perdesi yavaş yavaş aralanıyor. Eğer buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir veya yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, hoşça kal.